Hayır, hastalık değil, semptomdur. Evet, herkesin mide ve bağırsağında en az 200 mililitre gaz bulunur. Ya ağız yoluyla yutulan havanın artmasıyla ya da bağırsakta fermente olan besinlerin mikroorganizmalar yoluyla biyokimyasal reaksiyonu sonucu oluşur. Hava yutma sonrası eğer ağız yoluyla bu havayı çıkaramazsak yemek borusunda gerginliğe yol açıp kalp hastalıklarını taklit edebilecek göğüs ağrısı, havanın mide ve bağırsaklara inmesi sonucunda da şişkinlik, gaz, gerginlik gibi şikayetler oluşabilir. Özellikle karbonhidratlar ve poliol olarak isimlendirdiğimiz şeker alkolleri içeren gıdalar şişkinliğin temel nedenleridir. Şeker hastalığı, çölyak hastalığı, kronik pankreatik yetmezlik, enfeksiyonlar, parazitozlar gibi hastalıklarda gaz ve şişkinlik görebiliriz. Temel hedef tetikleyici nedeni ortadan kaldırmaktır. Öncelikle alışkanlıkların ve yaşam tarzının değişmesi çok mühim. Hayır, özellikle 50 yaşın üzerinde başlayan yeni şikayetler varlığında ve ailede mide bağırsak kanseri öyküsü varsa, kilo kaybı gibi alarm semptomlar mevcutsa gereklidir.